Mustafa Bey'in yayınındaydık. Fatih Aydın maalesef ölü bulundu arkadaşlar. O metruk binada bulunan kişi Fatih Aydın çıktı. Onunla ilgili bir şeyler olacak diye bekliyoruz. Bir şeylerin yapılmasını bekliyoruz. Yarın öğlen e, namazında e, toprağa verilecek kendisi. Ali Yedibela arkadaşımız oraya gidecek. Cenazede bizzat bulunacak. Lakin bugün Esra Erol programında da e, ortaya çıktı. Rabia kendini yerden yere attı ama Necmettin tutmasalar Necmettin bir şeyler yapardı orada. Birbirlerine girdiler. Yazık oldu çocuğa. Yazık yazık. Her şey belli aslında. Bu cinayeti kimin işlediğini, kimin sebep olduğu. Rabia başı çekiyorsun, kusura bakma. Sebep sensin. Sen yaptı, senin yaptığını zannetmiyorum ama senin sebep olduğun o uygunsuz videolar yüzünden çocuk hesap sormaya kime gitti? Menekşe Koyun'da kiminle kavga etti ve bu çocuğu nereye çektiler ve sonrasında ne oldu? Ben Fatih Aydın'ın oraya yerleştirildiğine inanıyorum. Yeni yerleştirildi. Bu çocuk bir yerde tutuluyordu büyük ihtimalle. Ee, bulunduğu anın görüntüsünü biz bilmiyoruz. Görenler e, tarif edebilirler. Anlatmak isterlerse Ali Bey'e ulaşıp anlatabilirler. Topraktan mı çıkartılıp getirilip oraya kondu? Yoksa bir yerde mi tutuluyordu da getirip oraya konuldu? Ne oldu? Bunlar e, çıkar. Bu arada cinayet büroya nihayet devroldu. Cinayet büroya e, devrolduktan sonra artık bir zahmet o evdeki bir luminol inceleme bir yapılsın da bu zamana kadar yapılmadı. Çok vakit kaybedildi aslında var ya. Ama bedeni bulunması gerekiyor çocuğun. Nihayet artık e, Fatih'in bir bedeni, şey bir mezarı olacak. Ve ikinci bölüme geçildi. Ve ikinci bölümde ne olacak? Bu cinayeti kim işledi? Bu cinayet neden işlendi? Kimler fail? Kimler buna sebep oldu? Onların hepsi ortaya çıkacak. Özellikle Rabia'nın beş Temmuz ile sekiz Temmuz arasında görüştüğü herkes potansiyel şüpheli. Ben size şüpheli bir direkt söyleyeyim. Benim şüphelim Şahin Canbekli'dir. Şu Meksika pesosu. O. Ama tek başına değil. Bu tok kardeşler de bunun neresinde? Yarınki cenazeye e, katılırlar mı bilmiyorum. Mustafa Bey'in yayınına Erdem Bey de katıldı. Aile şeyleri, yakınları baba tarafından. E, Rabia eğer gelirse cenazeye kötü şeyler olur diyerekten e, tedbirler alındı. Yani öyle şey olmaması için. Rabia'nın geleceğini zannetmiyorum. Ama gözünü karartıp gelirse de büyük olaylar çıkabilir orada. Çünkü müsebbip olarak o görülüyor. Yedi çocuğunun başını dün yayında o duygusuz konuşmaları, o umarsız konuşmaları başta böyle ağlıyormuş gibi yaptı. Sonrasında sanki ölen onun çocuğu değil komşunun tavuğu gibi davrandı gene.
Yani bu Rabia konusunda ne oldu Rabia? Hı? Hani senin oğlun yaşıyordu, sen her gün telefonla konuşuyordun. Ne oldu Rabia? Ha? Hatta bir tane adam sana şey demişti. Rusya'da. Kim o? Ben Doç denen kişi. Gerçek doktor değil arkadaşlar kendisi. Ben size sadece uyarmıştım. Şu fide toplama bahanesiyle insanları dolandırdığı, dolandırmaya kalktığını ile ilgili ben size bir yayın açmıştım. Sonrasında bir e, yardım için bir ev yapıyorum demiş. Kendi köy evini yaptırmak için kendi köy evi yaptırmış. Para toplamış. Yani yapmayın lütfen, kandırılmayın artık. Bu tür şeylerde dolandırılmayın. Yapmayın artık. Yani para konusunda bakın, işin ucunda para varsa dolandırılmayın. Bakın ben Pınar B K'yım. Ben size ne I B A N'ımı veririm ne sizden I B A N isterim. Yapmayın. Burada chatte zaten siz gönlünüzden ne koparsa yardımcı oluyorsunuz, destek oluyorsunuz. Sizden para isteyen kişilerle daha fazla dolandırılmayın lütfen. O kişi dedi ki buna, Rabia'ya, yaşıyor işte Rusya'daki hapishanede. Fotoğrafını da gönderdi. Fatih'in eski bir fotoğrafını. Facebook'undan aldığı eski bir fotoğrafını Fatih'in yeni fotoğrafı diye göstermeye kalktı. Ne oldu Bendoç? Ha? Akıllandı mı? Durdu mu? Hayır. Diyormuş ki o cenazesi bulundu denilen kişinin bedeni başka birine aitmiş. Kandırıyorlarmış. Ru- neydi? Fatih Rusya'daymış. Vallahi sen iyice kafayı yedin ha. Bugün Esra Erol'u Caner'i çıldırttı. Az önce Mustafa Bey'in yayınındayken Caner Bey de oradaydı. Caner Bey de katıldı. O da anlattı bir şeyler. Lütfen inanmayın böyle insanlara ya. Adli tıptan Rabia'nın D N A'sıyla uyumlu. Evet, Rabia'nın oğlu olduğu ispatlandı. Fatih olduğu ispatlandı ama hala o e, şeye, Rabia'ya telefon açıyormuş. O ra, şey değil, Fatih değil, seni kandırıyorlar, Fatih Rusya'da diye hala uğraşıyormuş. Ve e, onun zaten bedavaya bir şey yaptığını zannetmiyorum. Rabia, bu sen Bendoç'a para falan mı verdin? O yüzden mi hala yaşıyormuş gibi göstermeye çalışıyor? Aleni adli tıpın raporuna yalan söylüyor. Ya bakın, adli tıpta neler gördük? Kontamine olmuş D N A'lar mı görmedik? Yanlış bedenleri yanlış kişilere teslim edilip yanlış yerlere mi gömdürülmedi? Bunların hepsini yaşadık. Ama aleni belli olan bir bedeni, yani Fatih'e ait olduğunu söylemiş adli tıp artık. Esra Erol'a da geldi bu bilgi. Bunun üzerine hala sen o beden Fatih'e ait değil diyorsun. Allah rahmet eylesin. Allah sabırlar versin. Sadece ama sadece Necmettin ve oğlu Hasan Aydın'a. Diğerlerine değil. Sadece o ikisi düşünüyordu çocuğu. Hasan kendine gelemiyormuş. Hasan çok perişanmış. Ee, İnanılmaz öfkeli, inanılmaz acı çekiyor. Bu hayatta güvendiğim sadece iki kişi vardı. Biri Hasan, şey biri e, Fatih, o artık yaşamıyor. Bir tek sen kaldın babam demiş babasına. Bu dünyada sevdiği iki kişi vardı ve çocukluğundan beridir beraberdiler. Abi kardeş gibiler. Zaten ka- neydi, e, teyze için anne yarısı derler ya, amca için de baba yarısı işte. Kardeş gibilerdi. Çok üzüldük. Çok üzüldük. Allah sabırlar versin. Yarın cenazesi yapılacak. Takip ettiğimiz bir konuydu. O iki görgü şahidi. Birinin on dört yaşında olduğunu biliyorum. Oradaki bir lokantada sürekli değil bakın. Arada bir gelip e, günlük olarak orada çalışırmış. Yani yevmiye ile çalışırmış. Arada bir gelirlermiş. Bu iki çocuk önce diyor ki biz burayı merak ettik. Kapalı bir alanda merak ettik. Girdik. İşte bunu bulduk. Sonra diyorlar ki e, biz oraya define aramaya gittik. O fakat da civcivler yesin. Sonra da diyorlar ki biz üç ay öncesine kadar orada koku duyduk. İşte merak ediyorduk, hep girelim girelim diyorduk. E, o gün de duyduk koku ve biz oraya girdik ve o bedeni bulduk. Fotoğrafını çektik. Peki fotoğrafını çeken, bakın bir metruk binada ya da herhangi bir ormanlık bir alanda ya da ne bileyim izbe bir yerde bir ceset bulduğunuzda ne yaparsınız? Bir kere fotoğrafını çekin. Ne olur ne olmaz. Sonradan değiştirilmesine var. Çekin fotoğrafını. Sonra ne yaparsınız? Arkadaşlar delil, bu, bu iddia. Bu fotoğrafı Perşembe günü çekmişler. Bu bir iddia. Doğru mu değil mi? Bunun doğruluğu araştırılıyor. Perşembe gününden düne kadar hiç kimseye haber verilmiyor. Sonra kime haber veriliyor? Polise değil. Esra Erol'u arıyorlar. Niye Esra Erol'u aradığınız olayı değil? Normalde yapılması gereken ilk polisi ararsın, sonra Esra Erol'u ararsın. Öyle yapmıyorlar. Bir hafta o telefon da o Fatih'in cesedinin fotoğrafları duruyor. Bu iki tane çocuk, biri on dört yaşında ama diğeri kaç yaşında bilmiyorum. O çocuklar o fotoğrafları birbirlerine yolluyorlar. Arkadaşlar arasında bu fotoğraflar dolaşıyor. En nihayet akıllarına geliyor. Bir başka kişiye söylüyorlar. İşte o yanlarında çalıştıkları kişi, o şey, güvenlik o kişi. O ona söylüyorlar. İşte o da bir şekilde Esra Erol'u arıyor. Şeyi değil, polisi değil. Esra Erol'u arıyor. Polisi arayan Esra Erol. Ne oluyoruz ya? Bu ne ya? Ha? O çocuk orada Perşembe günden beridir bulunduğu halde orada duruyormuş. Bunlar fotoğrafını çekmişler. Tabii ki bu iddia, bunun netleştirilmesi lazım. Bu çocuklar çok tutarsız konuşuyor. Diğerini bırakmışlar ama o on dört yaşındaki var ya, onu sürekli sorguluyorlar. Çünkü her sorgulandığında başka bir şey anlatıyor.
Evet. Allah sabırlar versin. Dediğim gibi Hasan Bey'le Necmettin Bey'e. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. İşlemeye devam edeceğiz. Artık cinayet büroya geçtiği için Fatih Aydın takibine devam edeceğiz. Yarın cenazesi var. Yarın cenazesinde olaylar çıkmasın diye Erdem Bey'e de söyledim. Dedim ki ne olur ne olmaz. Şimdi ben Rabia'nın geleceğini zannetmiyorum da oldu da geldi. Lütfen dedim akıllı bireyler olarak aranızda şimdiden hani organize etmeleri açısından dedim ki akıllı olan birkaç kişi bu öfkelenen insanların e, şey taşkınlık yapmasına ya da öfkeyle patlaması yaşamasına mani olması için e, gerekli uyarılarımızı yaptık. İnşallah hiçbir şey olmaz. Toprağı bol olsun. Mekanı cennet olsun. Allah böyle anne babayı da inim inim inlesin de evlat sahibi yapmasın. Bir tane evlatları vardı. Dünyaya sığdıramadılar. Şimdi gelelim Çağla Tuğ...